Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow oynayacağız. Yeni güncelleme gelmiş. Yeni kara kedi güncellemesi gelmiş arkadaşlar oyunumuza. Gördüğünüz keltoş kafalı çocukla tek tek evde kalacağız. Bakalım neler başımıza gelecek, çok merak ediyorum.
Tabii efendim.
Ulan nasılsın? <laughs> Sana birazdan görüşeceğiz. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Hemen videoya giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şu an The Baby in Yellow'a başlamış bulunmaktayız. Karşımızda böyle bir çocuk var. Kendisi çok efendi, uysaldır. Bana bir zorluk çıkartacağını zannetmiyorum. Canım benim, nasıl, iyi misin? Seni öperim ha. <laughs> Keltoş. Hele bunu al, üstüne giy. Ay, aynı kedi oldu. Pişi pişi pişi. Miau. Nasılsın, iyi misin? Vay tipe bak. Vay seni tombul. Yine de sana fazla güvenmiyorum. Fazla güvenmeyin arkadaşlar çünkü çok sıkıntılı. Buna bir şeyler vermemiz lazım. Bize diyor ki bir biberon ver, bir bese. <laughs> Hoşuna gitti ve yine tekrardan altına bıraktı arkadaşlar. Bu çocuk sürekli altına bırakıyor. Söyle otur buraya bakayım. Bir bırak, tamam mı? Tamamen bırak, ben gele. Ola sana kadar yakışıklı oldun. <laughs> Çok yakışıklı olmuş. Bebeği alt değiştirme masasına götür. Alt değiştirme masası ana burası. Şuraya bırakalım. Tamam. Yeni bez alalım kardeşim şu be... Ah bak çocuk yok. Ya kara kedi olmuş bak, oyuna kara kedi güncellemesi gelmiş, yine aynı şekilde değişik değişik hareketler yapmaya başlıyor ve beni korkutuyorsun. Bak ben sinirli bir bakıcıyım. Bana bu şekilde davranırsan, beni korkutmaya çalışırsan seni döverim. Sana söyleyeyim. <laughs> Hoşuna gitti ama keltoş. Hadi gel gidelim yatak biraz. Sen uykun zamanı gelmiş, uyku zamanı gelmiş. Sen biraz uyu, tamam mı? Gözlerini kapa, dinle. Sana sonra oynarız tekrardan. Hadi aferin, sen akıllısın. Hadi sen masal kitabında okuyun, Prenses ve Kedisi. Kıyı boyunca uzak diyarlarda. Neyse hızlıcana geçelim, hoşuna gidiyor zaten. Resmi görsen de hoşuna gider. Okumasak da olur yani. Bakayım sen uyuyor musun? Vay, uyumaya başladı. Horlama horlama, çocuk horlar mı? Hemen horluyor. Çık ve kapıyı kapatalım hemen. Gidelim. Şimdi bir televizyon izlemesi yapacağız. Televizyon izledikten sonra arkadaşlar tekrardan bebeğe bakıcılık yapacağız. Böyle bir oturalım, biz de dinlenelim. Ben de çok yoruldum yani. Çocuğa yemek ver, bezini değiştir falan filan derken hakikaten ben de çok yoruldum yani. Ağladım. Bebeği sakinleştir. Ya ben bakıcıyım da bebeği sakinleştirmek zorunda mıyım kardeşim? Haklı mıyım, haksız mıyım? Bak bir şey oldu, bence burada yok. Ortalıkta yok. Ben ne dedim size? Bu çocuk böyle. Bunun hakkı temiz dayaktır. Ben vuracağım buna. Kıyıcı Özgür sahnede. Ya sen neden ağlıyorsun canım benim? Bir tanem. Pişi pişi sen bak miyav olmuşsun, kedi olmuşsun. Değişik değişik hareketler etme. Yatağından kaçma. Bak ikide bir buradan inip çıkıyorum, yoruluyorum ben. Yapma, gözünü seveyim. Yaparsan benim sinirli yanıma denk gelirsen, tamam mı can? Ağlama. Peluş al sana abi, kedi de verelim. Al. <laughs> Hoşuna gitti mi? Çık ve kapıyı kapa. Kapıyı kapattım. Ne diyor? Rahatla rahatla. Oğlum bak korkutmayın. Değişik değişik sesler geliyor. Kapı kapanıyor. Bir şeyler oluyor. Tırsmaya başladım ha.
Yine çok yoruldum arkadaşlar. Biraz dinlenelim ya. Of. Çok yoruldum. Ve ikinci gece arkadaşlar. Çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Oo, ben kıyıcı tarafıma denk geldim. Tamam. Bebek komiklik yapıyor, ben diyorum o nerede? Ana sen, sen benden izinsiz nasıl aşağı indin? He? Benden izinsiz niye geliyorsun aşağı? Ulan nasıl televizyon izleyebiliyorsun tek başına? Evin elektriği var. Tek başına nasıl açıyorsun? Benden niye izin almadın? Ba bana bakma öyle. Ba bazen çok sinirleniyorum. Bir daha televizyona baktığını görmeyeceğim ha. Gel buraya hadi. Vallahi sana yemek memek de vermem ha. Ben öyle bakma. Otur hadi. Tamam canım benim. Vallahi bir şey yok. Korkutma beni. Beni korkutma. Biberon vereceğim sana, tamam. Bak biberon yok ortalıkta. Biberonu bul diyor. Biberonu buraya bir yere sakladın ama. Aha bu ne? Ruhu kurtar. Bir tane ruh. Biberonu bul bebeğe ver. Ya bak korkutuyorsun beni ya. Tırsmaya başladım canım benim. Ben seni çok seviyorum. Sen çok iyisin. Al bakayım. Aa, yine altına ettin. Ana altına sıçmış. Sen çok tatlı bir bebeksin. Ben seni çok seviyorum. Sen otur buraya. Sen yeter ki beni korkutma. Yine bez yaları. Ay ba, senin, senin bezin de kafayı yemiş ha, ben sana söyleyeyim valla. Ah. Ah, uçuyor. Beze bak. Ben anlamadım kardeşim. Bir bebek etrafı dağıtıyor. Yukarı gidiyor. Değişik değişik hareketler ediyor. Oturmuşum burada çocuğun bezini yakalamaya çalışıyorum. <laughs> Olaya bak. Gel hadi gel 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 gel. Cü cü cü. Kapıya gittin. Gel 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 bakayım. <laughs> Aferin sana. <laughs> Ulan nasıl değişik hareket ettim, yaptın ya? Altını değiştir. Oğlum bu bunun ruhu bunun içine mi girdi acaba? Senin ruhun bunun içine mi girdi? <laughs> Oo, hoşuna gitti değil mi? Altını değiştim ya. Hoşuna... Oh my god. Ne oldu sana? Gözlerin kızardı. Çocuk kendine gel çocuk, beni korkutma. Bak beni korkutuyorsun. Yapma tamam mı? Bak ben sinirlenmek istemiyorum. Sen de korkutucu hareketler yapma. Arkadaşlar bu arada küçükken siz de böyle altınıza bırakıyor muydunuz sürekli? Masal kitabı bul ve otur. Oturalım hadi. Bu çocuk kadar altınıza ediyor muydunuz etmiyor muydunuz? Yorumlarda hepinizi görmek istiyorum yani. Oo bak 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 beni korkutuyorsun çocuk bak. Sana hikaye falan okumam. <laughs> Hoşuna gitti mi beni korkuttun? Altıma edecektim az kala. <laughs> Hoşuna gidiyor. Neyse kitap okuyalım, günahtır. Çocuğu eğlendiriyoruz ne de olsa. Sonuçta annesi bize teslim etmişti ama uyu ben geliyorum. Annesi bana teslim etmeseydi bir şey yapardım da neyse bana teslim etmiş. Bir şey yapmak istemiyorum. Aha tele...
Kapı. O bebek burada. Aha, bize ne gelmiş? Tost makinesi gelmiş, tamam. Tost yapacağız çocuğa yine. Oh be, biraz huzur, dinlenelim. Bazı önce zaten telefon de. Demek ki kapı çalmış ya. Üçüncü gece bakıcı iyi geceler tatlı rüyalar çocuk, sana rüyalarımı göstereceğim. Oh bana çocuk bu, bu elde arkadaşlar rüyalarımızı göstereceğiz. Naneyi yemiş bulunmaktayız. Şimdi rahatlamamız gerekiyor. Aha. Ben tam dinleneceğim. Tam yorgunluğumu atacağım. Ama bu çocuk ağlıyor. Bu çocuk niye ağlıyor? Sen neden ağlıyorsun? Çık ve kapıyı kapa, tamam. Daha güzel benim için. Yiyecek bir şeyler bul, peynirli bir tosta ne dersin? Arkadaşlar oyun içerisinde tost yapacağız çocuğa. Peynirli bir tost. Tabii efendim. Şöyle ekmeği bırakalım. Bir dilim peynir. Bir dilim tost. Bir tane daha peynir bırakalım. Peynirli demiş. Peynirli tostunuz hazır efendim. Güzel ve on numara peynirli bir tost yapıyorum. Oy! Bismillahirrahmanirrahim. Bebek. Bebek ödümü kopardın. Bebeği besle. Bebeği neyle besleyelim? Biberonu alalım. Biberonu ver. Gidelim. Oh my god, ödümü koparmayın. Arkadaşlar şu an tek kaldım burada. Şu an tek başıma kaldım. Bebeği beslemem gerekiyor ama buradan da çıkış yapmam lazım. Aha, kapıyı buldum. Çok şükür. Kapıyı bulduk, buradan gideceğim. Ya sen ne ağlıyorsun? Ana sen şeytan olmuşsun. Şeytan. Sana ne olmuş böyle? Gel böyle. Bak beni sinirlendirme, ben senden korkmuyorum. Senden korkan senin gibi olsun ama değişik hareketler yapma. Gözünü seveyim. Çakallık yapma. Tamam mı? Kendi akıllı ol. Altını değiştir. Hep sen altını değiştiriyorum ha. Bak beni sinirlendiriyorsun. En sonunda patlayacağım sana ha. Vallahi billahi. Ay. Ödümü kopardı ya. Şeytan çocuk. Sen bekle, sana görüşeceğim. Acil durum camını kır. The Baby In Yellow oynuyoruz. Ay bismillahirrahmanirrahim, ödümü kopardın, yeter artık. Şeytan çocuk. Acil durum camı ver. Bebeği sakinleştir. Sakin ol. <laughs> Ne güzel düştü. Ödümü kopardın ya. Sen nasıl bir çocuksun ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Neyse uyuyor. Tamam, bundan daha zarar gelmez. Ama az önce ben korkmadım aslında. Beni fazla etki etmedi ama yine de bazen... Ya yavrucuğum, canım, bir tanem. Gözlerini öyle yapma. Tamam mı? Sen kara kedisin. Piş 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 piş. Meow. Bak ben de kedi oldum senin için. Değişik hareketler yapıyor, ödümü koparıyor kardeşim. Bu kadar da olmaz yani. <laughs> Nasılsın ula? Kapıyı kapattı. Beşiğe gir hadi. Gözlerin öyle olmuş yine de neyse sana bir şey yapmayacağım hadi. Ala bunu ayınla kendine bak. Masal kitabını bul ve oku. Tamam okuyalım hocam.
Oo, bu, bu masal kitabı biraz daha korkunç olmuş sanki. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bir şey olacak. Ya çocuk, ben senin bakıcınım. Sen bana neden böyle yapıyorsun? Ben senin iyi niyetini istiyorum. Tamam, oyun bitti. Korkacak bir şey yok. Oh my god. Herhalde iyi geceler, teşekkür ediyorum. Altımıza sıçırdınız hocam. Altımda bir ıslaklık hissettim, acaba normal mi sizce? Bana normal geliyor. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Her videoda söylüyorum, abone olan yok. Beğenen de yok, sağlık olsun. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorum atan da tek tük kişiler var. Hep aynı kişiler görüyorum. Onlardan da Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.